Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam-ı Gazali'nin kendisinden nasihat isteyen bir talebesine yazdığı Eyyuhel Veled adlı eserden dört hususa dikkat et bölümünü okuyoruz. Hakikat yolcusuna gereken dört şey vardır. Sahih itikat, bu içinde bidat bulunmayan bir itikattır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne öğrettiyse, sahabe ondan ne öğrenip onu uyguladıysa, hayata geçirdiyse, bunun dışında bir inanç olamaz. Adam asırlar sonra bugün gelip diyor ki namaz vakitleri yanlış. Adam asırlar sonra bugün gelip diyor ki adetli kadın oruç tutar, namaz kılar, Kur'an'a abdestsiz temas edilir. Akıl var, mantık var. Bunu diyen şunu demiş oluyor. Allah bu dini koruyacağını vaat etti. Ben çıkıp konuşana kadar koruyamadı. on dört asır. Ben doğdum da konuştum da büyüdüm de İslam kurtuldu. Ve milyarlarca Müslüman bunca yıl yanlış yaptı. Bunu konuşan şimdi İslam için mi konuşuyor ya? Bunu konuşan farkında değil. Milyarlarca Müslümanı dalaletle suçluyor. Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın Kur'an'ı koruduğu ve dinini koruduğu vaadinin geçersiz olduğunu söylüyor. Niye? E on dört asır koruyamamış. Sağ olsun. O konuşmuş da yirmi birinci yüzyılda gerçekler ortaya çıkmış. Gaflet. iki. Nasuh tövbesi. Bu peşinden bir günah zilletine düşürülmeyen samimi tövbedir. Nedir o? Kalpten pişman olacak, diliyle söyleyecek, tövbe edecek, bir daha da yapmayacak. Uzak duracak. Hak sahiplerini razı etmek. Öyle ki sende kimsenin bir alacağı kalmamalı. Sende alacağı ve hesabı olan herkese helalleşmelisin. Bu üçüncü maddemiz. Herkese helalleşeceksin. Adam alay ve dava çeviriyor. Sonra da işte ya umreye gidecek, ya bir şey yapacak, ya hacca gidecek, ya da bir şeyde ya bütün hakkını helal et bana. Adam bilmiyor ki adamla çalmış. Arkasından gıybet etmiş. Arkasından adama iftira atmış. Adam haberi yok. Bana bütün hakkını helal et ya. Niye? Bir detaylandırırsan o bütün hak ne? Paramı mı çaldın? Arkamdan gıybet mi ettin? Arkamdan bana iftira mı ettin? Bir, bir detaylandır bunu ya. Öyle katakulliyle olmaz bu işler. Senden kimsenin alacağı kalmaması lazım. Dört. Allah Teala'nın emirlerini yerine getirebilecek kadar din bilgisi, sonra seni kurtaracak kadar ahiret ilmi.
Bilmezsen ibadet edemezsin. Yani bir ilmihal bilgi olması lazım. Ve akaid bilgisi olması lazım. Yani sen basit yazılmış bir ilmihaldekilerin hepsini bilmezsen ibadet edemezsin. Hata ibadette olmaz. Artı bir İslam akaidini komple bilmen lazım. Yani sen melekleri kız zannedersen olay bitti. Mesela filmlerde, dizilerde işte orada burada görüp de. O yüzden ne yapman lazım? Akaidi bilmen lazım. Eksiksiz. Anlatımına göre Şibli dört yüz hoca hizmet etti ve onlardan ders aldı. O şöyle demiştir: Hocalarımdan dört bin hadis okudum. Sonra onlardan bir tanesini seçtim ve onunla amel ettim. Diğerlerine ihtiyacım kalmadı. Çünkü ben kurtuluşumu bu hadiste buldum. Öncekilerin ve sonrakilerin ilminin bu hadisin içinde saklı olduğunu gördüğüm için onunla yetindim. O hadis Allah Resulü'nün Aleyhisselam ashabından nakledilen şu hadistir. Dünyanın için orada duracağın kadar çalış. Ahiret için orada kalacağın kadar çalış. Allah için ona ihtiyacın olduğu kadar çalış. Cehennem için ona sabredeceğin kadar çalış. Mükemmel bir özet işte. Ne kadar dünyadasın o kadar çalışacaksın. Tembellik yok, tembellik yok. Müslüman tembel olmaz. Ama adamın yaşı olmuş seksen, yeni bir iş e, şey kolluyor. Fırsatı kolluyor. Adamın yaşı olmuş seksen beş, diyor ki ya şu işte köydeki evin ön bahçesini yıkacağım, yeniden şöyle yapacağım. Ne yapıyorsun amca? Sen gidiyorsun. Tamam yapmışsın evi, yeter bırak. Süslemeyi, tezyini boş ver. Adam yaşı olmuş seksen seksen beş, yeni bir hobi edindim. Ne hobisi ya? Sen gidiyorsun. Heybeni doldursana. Heybeni doldursana. Eski ümmetlerin ömürleri uzunmuş rivayet edilir ki. Ve mesela beş yüz, altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin yıl. Ve evleri de derme çatma yaparlarmış. Derlermiş ki ya üç günlük dünya için buna çok fazla böyle şeye gerek yok. Emek harcamaya gerek yok. Biz ooo hiç konuşmayalım o konulara. Hiç konuşmayalım. Adam kredi çekip evine yeni eşya alıyor ya. Niye diyorsun? E, üç senedir aynı koltuklar diyor. Kırık mı yok? Yırtık mı yok? E perdeyi değiştiriyor. Niye? E, iki senedir aynı perde. Evin boyasını değiştiriyor. Niye? E, iki senedir boyatmadık, hep aynı renk. Rabbim şuur nasip etsin bize.
Ahiretin için orada kalacağını çalış. Ne kadar çalışayım? İşte ne kadar? Sınırsız, sınırsız. Niye? E, sınırsız yere gidiyorsun. Sonsuza gidiyorsun. Ve sonsuz için az vaktin var. Ne kadar çalış? Gücün yettiği kadar. Ha, tabii dünyayı kendine e, zorlaştırmayacak kadar tabii ki yani. Tabii ki dinleneceksin. Tabii ki biraz e, e, keyif yapacaksın. Tabii ki ya. Yapacaksın bunları ama limit. Limitinde. Allah için ona ihtiyacın olduğu kadar çalış. Bunu açıklama yapmama gerek yok herhalde. Bunu açıklama yapmama... Sen bir dişin ağrıyor da bas bas bağırıyorsun. Çok özür diliyorum. İkisine de şahit olduğum için biliyorum. Küçük tuvaletini yapamayan, büyük tuvaletini yapamayan. Bunların çektiği acılara şahit oldum ben. Çok basit bir şey değil mi? Küçük tuvaletini yapamıyor, büyük tuvaletini yapamıyor. Ben bunların çektiği acıya şahit oldum ya. Tanıdıklarımdan. Korkunç bir şey. Bu çok basit bir şey. İşte Allah'a bu kadar ihtiyacın var. Bu kadar ihtiyacın var. Su olmasa, susuz kalsan Allah'a ihtiyacın var. Suyu içtin, böbreğin çalıştırmıyor. Diyalize bağlı yaşıyorsun. Allah ihtiyacın var. Suyu içtin, çıkartamıyorsun. Allah'a ihtiyacın var. Bu kadar acizsin. Artistik yapmamalısın. Cehennem için ona sabredebileceğin kadar çalış. Git aç ocağı. Şöyle parmağını yaklaştır. Bir ufaktan dünyadaki o basit ateşe bir yaklaştır. Cehennem ateşi bununla kıyas edilemez. Ona göre hazırlığını yap. Ey oğul! Eğer bu hadisi gerçekten bilip anlarsan çok fazla ilme ihtiyacın kalmaz. Şimdi şu hikayeyi düşün diye bir başka konuya geçecek. Burada bırakalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.